Almanya bu konuda pek ikna olmuş da görünmüyor. Acaba bu gerilim devam ederse ekonomik, ekonomideki durumu nasıl izah edebileceğiz? Mustafa Sönmez, iktisatçı, gazeteci, telefon hattımızda. Hoş geldiniz Mustafa Sönmez.
Merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Bir kere bu iletişim kazası meselesini nasıl yorumlarsınız? E, e, muhtemelen takip ediyorsunuz. Yüz küsür tane Alman şirketinin ile ilgili Interpol üzerinden bir bilgi istenmesi ama bir iletişim kazası, geri çekildi o. Cumhurbaşkanı diyor ki yalan söylüyorlar, biz buradaki Alman şirketleriyle ilgili hiçbir şey yapmıyoruz diyor.
Evet ama sonradan da bir e, kabul var. Yani bu, bu yanlış bir şey oldu, yanlış bir liste gönderildi, yanlış bilgi istendi diye.
Evet.
E, şimdi bunu bir iletişim kazası olarak nitelemek bana göre kolay değil. Yani bu karşı tarafın e, biraz e, elini yükseltmesinden e, duyulan endişe diye de açıklanabilir. Bir geri adım olarak da açıklanabilir. E, çünkü özellikle diplomaside böyle iletişim kazaları olmaz. Hele ki işin içerisinde firma isimleri varsa, e, ticari itibar gibi şeyler varsa, e, bunlar bir de politik e, boyut kazanıyorsa burada bir kaza e, olmaz. Yani bu, bu, bu kadar büyük kaza olmaz. Örneği var mıdır? Bence yoktur. Yoktur. O, bu bir şeydir. Geri, geri adım. Ee,
Yani ben orada içeriğini de anlamadım. Şimdi diyorlar ki e, burada bir takım yüz kırk sekiz tane şirketten bahsediyorlar. FETÖ ile bağlantılı. Bunların yurt dışı ile bağlantılarını araştırıyoruz. Bu çerçevede Interpol'de bir liste veriliyor. O listeyi vermekteki amaç ne olabilir? FETÖ şirketleriyle bir bağlantısı olup olmadığını araştırmak herhalde. Almanya'da diyor ki bizim şirketlerimizle ilgili soruşturma başlattınız. Biz de diyoruz ki hayır başlatmadık. Buradaki FETÖ şirketleriyle alakalı. Yani e, izah etmekte biraz ben mesela bir mantığa oturtmakta güçlük çekiyorum doğrusu.
yani şu olabilir. Şimdi bu e, T M S P bünyesine alınan e, bir, bir dizi şirket var.
Evet.
Sayıları dört yüz beş yüzü bulan.
Hı hı.
Şimdi bunların e, irili ufaklı firmalar bunlar. KOBİ'ler falan var. Şimdi bunların bazıları ne bileyim e, iş yaparlarken yurt dışından patent, know-how kullanmışlarsa, teknoloji kullanmışlarsa, belki küçük e, çaplı e, hissedar bulmuşlarsa Almanya'dan filan.
Hı hı. Hı hı.
E, şimdi bunlar ticari kaygılarla yapılmış şeylerdir. E, bunun e, bir FETÖ örgütlenmesinin Almanya'daki uzantıları filan diye bakmaya kalkarsanız o zaman maksadı çok aşarsınız.
Hı hı.
E, yani sanırım bu böyle bir FETÖ bağlantılı firmaların Almanya'daki uzantıları hangileridir filan gibi bir haddini ve maksadını aşan bir soru e, olmuşsa buna tabii Almanya e, tepki göstermiştir. E, ama sonradan da bu geri çekilme o zaman ne? Yani bunun bir iletişim kazası olduğunu söylemek ne?
O zaman demek ki yanlış bir adım atılmış diyoruz herhalde.
E, yani bu buradaki bir dizi garabetin, bizim her gün yüz yüze geldiğimiz, örneklerini gördüğümüz garabetin dış alana vurulması ve orada e, tuhaflıkla e, sorgulanması e, diye okuyorum ben bunu.
Nereye gidiyor peki sizce? Yani e, bu karşılıklı bir peşrev midir? Hani birbirini tartmaktan sonra bir noktaya ulaşmak mıdır?
Şimdi yani
Yoksa hani iş iyice gerilim yukarıya doğru gider mi?
şimdi böylesi gerilim e, oyunlarında e, işe bir de ekonomik cephenin e, dahil olması e, alışmadığımız bir şey değil. İşte yakın dönemler, yakın tarihte İran var, yakın tarihte Rusya var. E, nedir? Bunlara e, konmuş ambargolar, konmuş e, boykotlar vesaireler vardır. Yani karşı karşıya gelindiğinde taraflar e, bir de böyle bir ekonomik silah çekerler.
Evet. Hı hı.
E, neye güvenerek çekerler? İşte silahı çeken der ki yani sen bana muhtaçsın, ben bunu sana karşı kullanırım. Şimdi Almanya'da şunun farkında, yani bir yandan siyasi peşrev çekerken bir yandan da ekonomik olarak siz Batı dünyasına, bizim ağırlık koyduğumuz Avrupa Birliği'ne giderek Batı kapitalizmine bağımlılığınız var. Yani bizden sermaye kullanıyorsunuz, bizden yatırımcı kullanıyorsunuz, kredi kullanıyorsunuz. Ondan sonra bize birçok yönden ithalat olarak bağımlısınız. Ee, bakın biz bunları da size karşı kullanırız. Nitekim e, Almanya bunu ihsas ediyor. Yani diyor ki benim e, size karşı bu e, şeyde gerilimde kullanabileceğim ekonomik kartlar da var. Bunun farkında olun diye. Şimdi tabii bu, bu ne kadar e, kullanılabilir bir kart, ne kadar ve ne sürede e, etkili olabilir? Buna karşı kullanılabilecek kartlar var mıdır? Bunları ayrıca bir e, oturup tartmak lazım.
Ama bugünden yarına herhalde o ekonomik ilişkilerin kesileceğini beklemek pek mümkün değil.
Şimdi yani burada bir Alman devletinin e, kendi özel sektörüne, mesela Türkiye'de yapmış olduğu yatırımlar ta yetmişli yıllara dayanıyor. Hepimiz biliriz Almanya'dan markaları, Mercedesler, Manlar, Baslar falan, bunlar ta altmışlı yetmişli yıllardan beri Türkiye'de olan firmalar.
Evet.
Şimdi e, Yani Alman hükümeti bir sinyal verdi diye birdenbire bunların tası tarağı toplayıp Türkiye'den çekilmelerini herhalde bekleyemeyiz ya da böyle bir şey yaparlar mı sanmıyorum, yapmazlar.
Olmaz.
Ne yap, ne olur? Ee, Alman hükümeti kendisinin doğrudan etkili olduğu resmi e, ekonomik kartları oynayabilir. Nedir o? Mesela silah sanayinde bir işbirliği vesaire varsa bunun e, şeyini askıya alabilir. Bu projeleri askıya alabilir. E, işte e, bir takım e, ihracatçıya e, ve yatırımcıya sağladığı teşvikler var Alman ihracatçı ve yatırımcılarına. Onlara der ki yani ben e, bu teşviği Türkiye için e, geri çekeceğim, haberiniz olsun. E, bu niyetini belli eder. E, başka varsa resmi kredi falan bunları askıya alabilir. E, ama bunun ötesinde Almanya tabii Avrupa Birliği'ni etkileyebilir. Yani buradan Avrupa Komisyonu'na, bütün A B'ye bir telkinde bulunabilir. Hatta hatta işbirliği halinde olduğu ve yakınlaştığı Japonya'ya böyle bir telkinde bulunabilir. Yani buradan göstereceği sinyaller bir süre sonra etkili olabilir ama bu, bunu hemen beklememek lazım. Şimdi bu e, hayhuy işte iki haftayı buldu herhalde. E, dönüp borsaya baktığımızda ya da e, doların e, Türk lirası karşısındaki durumuna baktığımızda ya da Euro'nun öyle aman aman bir e, dalgalanma görmüyoruz. Yani burada e, herhalde aktörler şöyle düşünüyorlar: ya siyasettir bu, böyle peşreler çekilir filan, e, biraz bekleyelim görelim. İşte daha dün Katar krizi de bak e, böyle alevlenmişti filan, şimdi başka bir mecraya döndü. Ondan sonra e, bunu hemen e, şey yapmayalım, e, biz de bu topa hemen girmeyelim, biraz bekle gör yapalım diye. Yani nitekim öyle oluyor. Yani bu işin ekonomide anında etkilerinin görülmesi ve radikal değişiklikler yaşanması ekonominin doğası gereği biraz şeydir, zaman alır. Yani ekonomide yansımalar çok uzun şeylidir, vadelidir. Birdenbire hemen sonuçlar olmaz. Bunu siyasette görebilirsiniz, diplomaside görebilirsiniz ama ekonomide dediğim gibi zaman alır.
Çünkü işin ucunda para var. <laughs> Peki, çok teşekkürler.
İşin ucunda para var, evet. E, Yapılmış şeyleri birdenbire değiştirmek, kararları birdenbire askıya almak o kadar kolay değildir. E, Dediğim gibi bu bir e, politik e, gerilimdir. Yarın barışırlar beklentisi olur. E, Ama şu olabilir, belki geleceğe dönük niyetler e, askıya alınır. Yapılmanın eşiğine gelmiş projeler bekle göre alınır ondan sonra. Ama genel olarak Türkiye'nin Almanya ile E, bu şekilde bir gerilim yaşaması ülke imajına e, kısa vadede değilse de orta vadede e, bazı negatif etkiler e, yapar.
Yapacak.
Yani dış yatırımcı e, bir Almanya gibi bir e, Avrupa Birliği lideriyle didişmiş, gerilmiş bir ülkeye biraz ihtiyatla filan bakar ama bu, bu da tabii son tahlilde şeydir. E, ya, tamam bu böyle de dünyanın başka yerleri nasıl? E, Böyle bir risk var ama ben o riski göze alırım arkadaş deyip e, hiç buna aldırış etmeyenler de çıkabilir. Nitekim bu sıcak para sahipleri e, biraz böyle bakıyorlar meseleye.
Çok teşekkür ediyoruz Mustafa Sönmez değerlendirmeler için.
Peki, iyi günler.
Sağ olun.